Arkadaşlar bana da bundan yapar mısınız? Bana da yapar mısınız diyeceğim. Belki yapmazsınız ama yapmak isteyen yapabilir. Uğraşmam diyen de uğraşmayabilir. <clears throat> İster yapın ister yapmayın. Yani ama ben yapmanızı isterim yani. Baksanıza adam proymuş. Çok güzel yapmış. Kalplerden de yazısını oluşturmuş. İyi ki varsın yazmış sürekli. Bence çok güzel yapmış. Siz de yaparsanız çok sevinirim. Çok güzel. Lütfen yapın. Her videomu yorumlara açık olan videolarıma siz de bunu yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Kim yaparsa da onu sabitleyeceğim ve onun da kanalı varsa takip alacağım. O da beni alırsa çok sevinirim. Bay bay arkadaşlar.